Yok.
Yani ben
Önceki programla karışık farklı abi. Bu satın alındığı için biraz daha farklı. Abi gelen var. Karşı tarafımızda dörtlü var, bilginiz olsun.
Düşman görüldü.
Bura benim oyundaki ses gitti yine. Bilgin olsun.
Tamam.
mobil mi?
Aynen yapacağım da. Bir kişi baygın. Karşıdan bir kişi baygın. Karşıya oynuyorum. Kaldırdı abi.
Bitirdi mi lan Mustafa şeyi?
Çok iyi.
Yetişemedim be. Atladı ama.
Furkan nerede bayıldı? Görmedim ki, ses yok bende.
Konuşan Mehmet abim yoksa bu.
Evet.
Vay be Mehmet abim. Nasılsın abi? Görüşemedik Mehmet abim be. Var diye var diye var diye.
Bir kiram da olsun sen nasıl?
I'm recalling a teammate.
Nereye kadar abi?
Beyler.
E sorma ya, sıfırdayım.
Araba bulup da şey yapalım mı?
Thanks.
Ben deyim abi sağ olasın.
Etkinliği basalım mı araba bulup da?
Tamam kanka gidelim.
Hemen
Canlanma hakkımız olur.
Mübarek gece
geliyorum abi.
Ha Mustafa bekliyor seni.
vardiyasındayım ya.
Dur ben araba bulup geleceğim. Kanka burada devamlı gitme. Birazdan canımız azalacak.
Tamam sağdan mı gideyim?
Canımız azaldığında atla arabayla sağ bir yere.
Saçma sapan şeyler yani.
Gördüm ufak bir videosunu.
Ya gerçekten ya.
Bence de saçma ya.
Hani şu kancalara mancalara bir şey demiyorum. Bunlar olabilir. Çatılara bir yerlere atlamak için. Örümcek adam falan vardı ya.
Örümcek adam çok iyiydi ya.
5 kişi.
Aynen öyle.
Aynen en iyisi örümcekti bence de.
Bu dev mev falan orantısız güç yani.
Evet.
Evet, dev çok kötü abi ya.
Evet abi ileride. Hemen önümüzde bir tane adam. Yakın.
Şimdi de siyah ekran verdi abi bana da. Oynayabilirim.
Tamam bu şeydiler abi adamlar. Şunların bir rahatlığını bozalım, ileri bir bomba salladım abi.
Kanka şurada
Enemies ahead.
Yukarıda abi.
iki adam var.
Yukarıya doğru çıktım.
Burada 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 adam.
Enemies ahead.
Hop burada. Allah belanı vermesin.
Help!
Sargı dönmeyecek, beni tutar mısınız? <laughs> Adam bana ne vurdu lan?
Bas abi, git bas.
Of of ben de öldüm.
Git bas git.
Emre sana sıkan yukarıdakiler görmesin seni.
Öldüm. Vallahi abi ben can derdindeyim.
Ha baba, tepedekiler görebilir. Var gitmediyse.
Hı hı.
Düşman görüldü.
Adam şurada bak.
Oradan tamam.
Baygın abi ağacın arkasındaydı.
Çok çok iyi.
Marka önünde.
Tamam o zaman o bitti abi. Burası bölge 4. Adamlar kaçtı yüksek ihtimalle. Almışlar lootları, bilginiz olsun.
Abi adam arkaya doğru kaçtı ya.
Lootları almışlar, bilginiz olsun. Ben bir tane medkit dönüyorum, atlıyorum.
Aynen burada burada. Önümde önümde.
Krapta krapta.
Enemies ahead!
İyi oyunlar.
Abi görüşürüz. Allah'a emanetsin Mehmet abi.
Eyvallah abi görüşürüz.
Eyvallah.
Bundan sonra burada sesle rahatlıkla girersiniz abi, konuşuruz. Akşamları zaten eğlence modu yapıyoruz beraber.
Marked a location.
Yani ben bu hafta pert.
Zor mu?
Sıfır. Tek çalışıyorum.
Allah.
Zor.
En sıkıntılı var diyen zaten senin abi.
Öyle. Hadi iyi oyunlar.
Allah kolaylık versin abi. Allah'a emanetsin, görüşürüz.
Eyvallah.
Kanka AMR istiyor musun? Vereyim mi? Var mı isteyen?
Kanka kar 98 var bende. Sen oynayabilirsin. Problem yok.
Tamam. 4x var fazladan.
Var bende dürbün. Aşağıda bir tane bot gidiyor abi şuralarda.
Watch out!
Gördüm abi önümde.
Aha gördüm abi.
Alıyorum.
Çektim onu ben, kusura bakma ya.
Tamam. Yok sıkıntı yok.
<laughs> Denk gelmez diyordum, salladım direkt kaskına gitti. 3 seviye kask var herhalde.
Hmm, yok abi sıkıntı yok. <laughs> İyi çaldın ama.
<laughs>
Marked a location.
Koşu yoluna doğru gönderdim şöyle bir.
Vallahi. Çatışıyorlar abi işaretimde.
Hı.
Bittiler herhalde ya.
Soldan mı gidelim, sağdan mı gidelim?
Kaldırmalı. Kaldırmadı adam önümde. Önümde.
Aldım onu, bekle.
Nerede abi?
Ha, helal. Helal. Yine bunda 4x var.
Abi şu arkamızda var.
Emre senin önünde ha.
Evet, şimdi bakıyorum. Kanka şu kayada bir adam var.
Ona biraz vurdum da.
Bir tane yedi. Drop'ta.
Drop'takini
Ağacın arkasına geldi. Bomba yer mi?
vurmaya çalışıyorum.
Yer yer.
Bomba yer yer. Lan karşıdan sıkan var. Hot Spring tarafından.
Karşı taraf derken. Allah Allah.
Oğlum adam
Baygın abi o.
Abi çatıdan nasıl taradılar şeyi ya? Arkam var benim. <clears throat> Çatıya mı oynayacağız biz artık?
Benim altım da var abi. Buraya dikkat edin bak benim tarafa. Altımdakini oynasam mı ki ya pompalı?
Kanka senin arkanı gördüm.
Emre gel gel çatıya oynayalım.
Çatıya mı oynuyoruz?
Güzel bomba attı.
Yok başka alternatifimiz yok.
Tamam abi. Tamam.
Abi altımızda var, dikkat et.
Bak bak şurada ne var? Şuradan şuradan. Uçarak indi geçti karşıya, sağa geçti.
Gördüm indi. Sağa geçiyor. Lan atı nereden buldun lan?
Oy oğlum alan dışı sıkıyor hala şurada ya. Şu kayada Mustafa, tam şu kayada.
Hı hı, kayada.
Gördüm abi, gördüm onu. Ona bakıyorum şu an ona o da.
Arkadaş ya.
Kanka bu arada alan 200 metre.
Altımızdaki de abi headshot'ı var. Alana öldü ya. Lan alana düştü.
Lan demek yedi.
Abi balkondan sıktı, balkondan. Balkondan sıktı. 30 saniye var.
Molotof attı.
Kanka dur dur.
Atamadı atamadı.
Molotof at. Atamamış.
Abi ben bunu oynuyorum ya.
Bizi dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Pompalı var. Sen tut.
Bakıyor oradan bakıyor, bekle bekle. Tam vurmalık şu anda ya. Abi karşıya uçalım mı?
Evet.
Bunu aldım ben.
Saniye çok az. Sol taraftaki yeşil evlere gideceğiz abiler.
Bitteyim abi.
Ben de aynı şekilde. Soldaki yeşil evler Emre.
Tamam.
Oradan sisle geliyor bak adam.
Şurada kanka. Baygın.
Çok iyi. Yapma şunu ya.
Lan adam şurada. Abi nasıl düşmez o? Beyler şuralarda en az iki kişi var ya.
Tamam. Kanka bu arada gene alan verdi.
Biliyorum da nereye oynayacağız bilemedim şu an. Karşıya adam arabayla oynamış galiba.
Sağ alttan girelim abi ya.
Kanka aynen yavaştan ilerleyelim. Gel gel.
Vallahi. Aa yatıyor orada.
Nerede abi?
Şurada yatıyor. <laughs>
Çok iyi.
Kaskına nasıl yedi? Kanka bu taraftakiler kaldı yüksek ihtimalle.
3'e 3 kaldık herhalde.
Ha burada adam. Canı çok az. Canı bayağı bayağı açıkta. Helal bitti bu bitti bitti.
Bu adamlar ya beni vuracak ya ben onları. Hadi bakayım. Bunlar evlerde yüksek ihtimalle ya.
Aha burada burada burada.
Abi gördüm şurada.
Azer Baba düştü.
11.
Bir şey diyeyim sana, bu diğeri de sanki evde gibi ya.
Evde abi evde evde duydum sesini.
Bir kişi benim gördüm. Son kişi orada işte.
Bana bomba attı.
Tamam, bombanız varsa. Bombanız varsa bomba sallayın abi.
Öldü abi.
Best İlhami. Güzel maçtı.
Elinize sağlık.